Karanlık bir gece, yıldızlar gökyüzünü süslerken hiç kendinizi düşüncelere dalmış buldunuz mu? Gece sessizliğinde, yatağınızda yatarken yaşamın anlamı ve geleceğe dair derin sorular aklınızı kurcalar. Böyle anlarda çoğumuz için hayat sert ve kontrol edilemez bir deniz gibi gelir. Tek ihtiyacımız olan şey, bizi güvenli limanlara yönlendirecek bir rehber ışıktır. Şimdi kendi iç dünyamızın derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkmak üzereyiz. Bu yolculuk zor günlerde bize rehberlik edecek ve içsel güç kazanmamıza yardımcı olacak. Bu yolculukta iç huzuru ve anlamı arayanlar için bir meydan okuma sunuyorum. Bu metni sonuna kadar okuyun ve kendinize zor anlarda bile ilerleme kararlılığınızı gösterin. Kabul ediyor musunuz? O zaman başlayalım. Gece yarısında, dünyanın sessizliğinde şu anı kucaklayın. Hayat bize beklenmedik dönemeçler ve zorluklar sunar. Bazen birden fazla sorumluluğu aynı anda omuzlarımızda taşır gibi hissederiz. Yaklaşan bir projenin baskısını veya derin bir hayal kırıklığının ağırlığını hatırlayın. Ama işte bir sır, zorlukların üstesinden gelme gücü şu an içinde gizlidir. Geleceğin endişelerinden uzak, sahip olduğumuz tek gerçek an şu andır. Büyük bir düşünür, zihniniz üzerinde gücünüz var, dış olaylar üzerinde değil. Bu gerçeği kavradığınızda gerçek gücü bulacaksınız demiştir. Bu sadece etkileyici sözlerden ibaret değil, eyleme geçirmemiz gereken bir çağrıdır. Çevremizde ne olursa olsun her zaman kendi tepkimizi kontrol edebiliriz. Şu anda odaklanarak değerlerimizi bulabilir ve kaos içinde huzuru keşfedebiliriz. Bu yüzden kendinizi boğulmuş hissettiğinizde bir an durun, derin bir nefes alın ve şu anın gerçekliğine bağlanın. Etrafınızdaki dünyayı hissedin, sesleri dinleyin ve kendinize hatırlatın ki bu an, şu anda ve burada gücünüzün bulunduğu yerdir. Şimdi hayatın bu sessiz anlarında içsel arayışınıza odaklanın. Kendi iç sesinizi dinleyin ve onun rehberliğinde kendinizi keşfedin. Bu sessiz anlar sadece düşüncelerinizle baş başa kaldığınızda gerçekten kim olduğunuzu ve hayattan ne istediğinizi anlamaya başlayabilirsiniz. Bazen kendi kendimize en derin soruları sormak en büyük cesaret gerektiren şeydir.
Kendi iç dünyamızı keşfetmek, kendi gerçeklerimizi kabullenmek ve hayatın karmaşasında kendi yolumuzu bulmak bu yolculuğun temelidir. İçsel gücünüzü keşfedin ve onu besleyin. Çünkü bu güç, hayatın fırtınalarında sizi ayakta tutacak en güçlü varlıktır. Hayatın karmaşası içinde kolayca kaybolabilir ve yönsüz hissedebiliriz. Çoğu zaman ne yapacağımızı veya nereye gideceğimizi bilmeden hayatın akışına kapılırız. Ancak bu karmaşanın içinde bile anlam arayışı ve içsel rehberlik bulabiliriz. Her gün bize yeni fırsatlar, yeni dersler ve yeni yollar sunar. Bazen bu yollar beklenmedik olabilir, ancak her biri bizi kendi benliğimizin daha derin bir anlayışına götürebilir. Hayatın getirdiği zorluklar ve sıkıntılar aslında bizi daha güçlü, daha bilge ve daha anlayışlı hale getirir. Her zorluğun içinde bir öğrenme ve büyüme fırsatı gizlidir. Bu zorlukları aşmak sadece kısa vadeli bir başarı değil, aynı zamanda uzun vadeli bir içsel gelişim sağlar. Kendi zorluklarımızla yüzleşirken hayatın anlamını ve kendi yerimizi dünyada daha iyi anlamaya başlarız. Hayat bize sürekli olarak değişim ve dönüşüm sunar. Bu süreçte eski benliklerimizi geride bırakır ve yeni benliklerimizi keşfederiz. Bu süreç kolay olmayabilir, ancak sonunda bizi daha tam ve tatmin olmuş bir varlığa dönüştürür. Kendi iç yolculuğumuzda hayatın karmaşası içinde anlam bulmak en büyük meydan okumalarımızdan biridir. Ancak bu yolculuk aynı zamanda en ödüllendirici olanıdır. Hayatın getirdiği her yeni gün bize kendimizi yeniden keşfetme ve hayatın anlamını derinlemesine anlama şansı sunar. Kendi iç dünyamıza dönerek hayatın karmaşasında bir düzen ve amaç bulabiliriz. Bu sadece dış dünyada değil, aynı zamanda kendi iç dünyamızda da dengenin ve uyumun peşinden gitmektir. Hayatın getirdiği zorluklar karşısında gösterdiğimiz direnç ve kararlılık karakterimizin temel taşlarıdır. Her zorluk bizi daha da güçlendirir ve içsel gücümüzü ortaya çıkarır. Bu içsel güç sadece zor zamanlarda değil, her anımızda bize eşlik eder. Bu güç bizim en büyük müttefikimizdir ve hayatın akışı içinde bizi sürükleyen dalgalar karşısında ayakta durmamızı sağlar.
İçsel gücümüzü keşfetmek, kendimizi daha iyi anlamak ve hayata karşı daha sağlam bir duruş sergilemek demektir. Bu güç, zorluklar karşısında bize cesaret ve dayanıklılık verir. İçsel gücümüzü geliştirmek için kendimizi zorlayıcı durumlarla yüzleştirmeli ve bu zorlukları aşma sürecinde kendimizi daha da geliştirmeliyiz. Kararlılık, hayatın getirdiği zorluklar karşısında pes etmemek ve hedeflerimize ulaşmak için sürekli çaba göstermektir. Bu, sadece kısa vadeli hedefler için değil, aynı zamanda uzun vadeli hayaller ve idealler için de geçerlidir. Kararlılık, bizi zorluklar karşısında dimdik ayakta tutar ve hedeflerimize ulaşma yolunda bize rehberlik eder. Hayatın getirdiği her zorluk aslında bizi daha iyi bir insan yapmak için bir fırsattır. Bu zorlukları aşarak sadece dış dünyada değil, aynı zamanda kendi iç dünyamızda da büyüme ve gelişme fırsatı buluruz. İçsel güç ve kararlılık, hayatın getirdiği zorluklar karşısında bizi ayakta tutan en önemli unsurlardır. Hayat sürekli akıp giden bir nehir gibidir ve her an bizi yeni bir maceraya, yeni bir keşfe sürükler. Zamanın akışı içinde her birimiz kendi yolculuğumuzu yaşarız. Bu yolculuk bizi bilinmeyenlere götürür ve hayatın derin sırlarını keşfetmemize olanak tanır. Zamanın ritmini anlamak, hayatın akışına uyum sağlamak demektir. Her anın kendi zamanı vardır ve her olay kendi doğal ritmi içinde gerçekleşir. Sabır, bu doğal ritme saygı duymak ve her şeyin kendi zamanında gerçekleşmesine izin vermek demektir. Acele etmek yerine hayatın bize sunduğu her anın değerini anlamak ve bu anları tam olarak yaşamak önemlidir. Hayatın ritmi aynı zamanda bizi içsel bir uyuma ve huzura götürür. Zamanın akışına karşı direnmek yerine onunla uyum içinde olmak, hayatın getirdiği zorluklar ve güzellikler karşısında dengeli ve huzurlu bir duruş sergilememizi sağlar. Zamanın akışını kabul etmek, hayatın getirdiği her anın değerini anlamak ve bu anları en iyi şekilde değerlendirmek demektir. Hayatın ritmi bize sürekli olarak değişim ve dönüşüm sunar. Bu değişim ve dönüşüm sürecinde eski benliklerimizi geride bırakır ve yeni benliklerimizi keşfederiz. Bu süreç bizi daha tam ve tatmin olmuş bir varlığa dönüştürür.
Zamanın akışını kabullenmek, hayatın getirdiği her yeni günü yeni bir başlangıç ve yeni bir fırsat olarak görmek demektir. Hayatın getirdiği zorluklar ve sıkıntılar karşısında içsel barışımızı korumak en önemli hedeflerimizden biri olmalıdır. İçsel barış, dış dünyanın karmaşası ve zorluklarına rağmen kendi iç dünyamızda huzur ve dengeli bir duruş bulmaktır. Bu, sadece dış dünyada değil, kendi iç dünyamızda da uyum ve dengeyi bulmak demektir. İçsel barış, bize hayatın getirdiği her türlü zorluğa karşı sakin ve dengeli bir yaklaşım sergileme gücü verir. Bu barış bizim en büyük müttefikimizdir ve hayatın fırtınaları karşısında bizi ayakta tutar. İçsel barış, zorluklar karşısında bize huzur ve güven verir ve hayatın getirdiği her türlü zorluğu aşmamıza yardımcı olur. Hayatın getirdiği her yeni gün bize içsel barışımızı koruma ve geliştirme fırsatı sunar. Kendi iç dünyamıza dönerek hayatın karmaşasında bir düzen ve amaç bulabiliriz. Bu sadece dış dünyada değil, aynı zamanda kendi iç dünyamızda da dengenin ve uyumun peşinden gitmektir. İçsel barış, hayatın getirdiği her türlü zorluğa karşı bizi güçlendirir ve bize hayatın akışı içinde sakin ve dengeli bir duruş sergileme yeteneği verir. Sevgili izleyiciler, bugün birlikte derin ve anlamlı bir yolculuğa çıktık. Umarım bu videomuz sizi içsel bir keşfe, düşüncelere ve farkındalıklara davet etmiştir. Eğer bu video sizin için değerli bir deneyim olduysa lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece ilham verici ve düşündürücü daha fazla içeriğe erişebilirsiniz. Ayrıca bu videoyu sevdiklerinizle paylaşarak onlara da bu yolculuğun bir parçası olma şansını verin. Belki bu video onların da hayatlarında yeni bir perspektif açabilir veya içsel bir yolculuk başlatabilir. Paylaşarak sevdiklerinizle aranızdaki bağları güçlendirebilir ve onlara önemsediğinizi gösterebilirsiniz. Hepimizin hayatında anlam, iç huzur ve kişisel büyüme arayışı önemli bir yer tutar. Bu yüzden bu videonun mesajını yayarak daha fazla insanın bu değerli içgörülere erişmesine yardımcı olabilirsiniz. Son olarak yorumlarınızla bize katıldığınızı ve bu yolculukta bizimle birlikte olduğunuzu hissettirin. Düşüncelerinizi, deneyimlerinizi paylaşın ve bu topluluğun bir parçası olun. Her bir yorum bizim için değerli ve ilham verici. Tekrar teşekkür ederim izlediğiniz için. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın ve unutmayın, her birinizin yolculuğu benzersiz ve değerli.